Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle beraber Fidget setim gelmişti de onu açacağız. Annem de burada. Anne sen de gözük.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Adanın Fidget setini açacağız bugün.
Evet. Normal telefonumdan çekecektim de iPad'imden çıktım çünkü neden olmasın?
Wow, kaç parçaydı?
Hatırlamıyorum.
30 pieces.
Evet. İlk önce mojmojlardan bir tane daha içinde var sanki, hatırlamıyorum. Neyse. Hani sonra bakarız hadi. Uy uy. Açalım. İlk beyazlıdan başlayacağım. Şöyle. Sen git bak anne. Bak ilk önce şunu ellesene.
Ay çok güzel.
<laughs> Mıncık mıncık. Bu arada moj moj arkadaşlar bu.
Ay. Geliyorum.
Moj moj. Bu beyazı şöyle gördüğünüz gibi. Bunun bir tane şimdi sarı açalım. Bir tane sarı var. Nereden açılıyor? Sarı. Moj moj şöyle. Doink doink. <laughs> Çok da güzeller. Bir de arkadaşlar benim sadece bir tane unicornlu dimple mı deniyor? Simple dimple mı deniyor ne? O var şey. Bilmem kaç tane popit var. Bir tane su kuşu var. O da birazcık kötü. Şimdi bu bir şey bu hatırlamıyorum ismini. Konuşmam bitti değil mi?
Dokunuruz. Daha sonra ararız.
Hı. Kız ben bunu nasıl açacağım? Anne açsana şunu.
Ben yardım edeyim. Wow.
Sana
Bunlar bir de orijinal değil mi Ada?
hı hı. Şey
Oo.
var. Boru gibi bir şey.
Yırtalım bunu.
Sesi çok güzel. İsmini unuttum da. İki tane Marble Marshall var. Marble Marshall şöyle. Sarı. Fenerbahçe. Fenerbahçe. Anne şansa bak. Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe renkleri geldi.
Hakikaten evet. Aa, onların içinde ne var?
Misket. Bu ne? Aa, patatesli popit.
Al bakalım, açtım bunu da.
Tamam. Şöyle göstereyim. Yani bu da güzel bir bak.
Hmm.
Dur.
Wow.
Bunu da ismini unuttum. Bir şey deniyorlardı da unuttum ismini.
Bunu nereye takıyoruz acaba?
Bilmiyorum hani onu ip şeyi galiba. Dur patatesli şeyi açacağız. Açmayı unuttum. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olabilir. O yüzden. Hani bak patatesli popit.
Evet. Patates kızartmalı. Şunu şimdi şurasına taktım.
Ay şunlara bak ya. Hi hi hi.
Gel anne.
Bunları çok sevdim ama.
Anne gel sen de şöyle. Şimdi sırada hamburger popit. Aa, Marble Machine şey pembelisi de varmış. Ay babam olsaydı bir tane, üç tane var ya.
Ha evet.
Birini babama, birini sana, birini de şeye kendime alırdım. Bir tane yine şey hamburger popit.
O bitleri denemek istiyorum.
Şöyle. Ah. Bir tane şey People. Anne bak anne. Anne.
Aa, çok güzel bezelye.
Bezelye. Bunun biraz bastırması biraz zormuş ya. Mega Popit'ten son açacağım. Mega Popit var. Anne bak. Dimple stres çarkı.
Wow. Onu ilk defa görüyorum. Ben yardım edebilirim istersen.
Açtım ben. İyice yırtmaya çalıştım da o yüzden. Heh. Bakın arkadaşlar şöyle mavi. Anne bak.
Wow, çok tatlı. Bayağı da kaliteli değil mi?
Hı hı.
Amazon'dan aldık bunları arkadaşlar.
Evet.
İstiyorsanız Amazon Türkiye'den alabilirsiniz bu setleri.
Aa, şey Mojmoj'un şeylisi de varmış anne.
Ay, mojmojlardan birini bana verir misin?
Mor
İş yerime götüreyim. Çok tatlı.
Tamam. Anne bak bazen böyle göbeğine bastırırsın böyle böyle.
Aynen, çok tatlış.
Hangisini istiyorsun? Dur.
Fark etmez.
Başka var mı mor ona göre?
Moj moj başka yok.
Tamam.
Tamam, onu sonra seçeriz. Bunlar var.
Yine şey şöyle. Uy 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 uy.
Bu var. Aa, yeşil iki tane çıktı.
Evet, iki tane yeşil çıktı.
İki tane pembe çıktı.
Bir tane de evet, iki tane yeşil, iki tane pembe. Bunun yine ismini unuttum. Bak.
Ay bu da çok güzel. Bunun ismi ne?
Hatırlamıyorum. Yani bazı fidgetlerin ismini bilmiyorum ki ben.
Öğrenirsin.
Popit. Duramadım yerimde, Popit'le <laughs> oynuyor. 5 dakika oldu bile anne. Kayıt süresi.
Evet. Çok uzun tutmayalım.
Şöyle. Anne bak.
Wow, o da çok tatlı bir şey. Tam stres oyuncakları. Rahatlatıcı.
Anne P-Popper'dan bir tane daha var.
P-Popper hangisiydi?
Şu.
Ha. Bezelye.
Biraz sert olabilir. <laughs> Sert de tam bastıramıyorum.
<laughs>
Bu ne? Bunun da ismini bilmiyorum.
Versen ben açayım, sen bunlara bak orada.
Oyuncağı anne, oyuncağı çözemedim.
Aa da bu da böyle bir şey.
Hı. Onu bilmiyorum oyunu. Biliyorum oyunu.
Wow, çok eğlenceli.
Ver bir ben de oynayacağım. Vay canına.
Vay canına. Bunlar nasıl oluyor? Parmağına mı takılıyor? Ay, açıldı bu.
Anne. Böyle. Böyle parmağını tak anne.
Tabii benim parmağım büyük olduğu için çıkıyor.
Aa.
Ya takılıyor gene.
Evet. Olsun. Şu olmaz. Bir tane de gümüş şöyle. Taktın mı? Olsun, olsun, olmaz. Ve son olarak evet.
Ve Mega Poppy.
Sırf bunun için aldım anne bunu. <laughs> Ya.
Gerçekten mi?
<laughs> Şaka yaptım tabii ki de. Kız içinde <laughs>
Ben sayayım bir yandan. 2,
biraz çıkıyor mu?
5, 6, 7, 9, 30 parça, evet. Wow, o da kenarı.
Şurada çıkmıyor galiba.
Bakayım.
Olsun, takma, boş ver.
Neden?
İşte. Yani bunu takma.
Hah.
Popit, mega popit.
Evet arkadaşlar, size şöyle gösterelim malzemelerimizi, fidget setimizi. Gördüğünüz üzere tam 30 parçalık bir set.
Evet.
Ve çok mutluyuz.
Evet, mega popit.
Siz de bu fidgetlardan almak istiyorsanız Amazon'dan sipariş edebilirsiniz.
Amazon'dan sipariş edebilirsiniz. Anne bunu alamayacağım ben. <laughs> Gıcık. Eğer bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.